Herkese keyifli, mutlu, huzur dolu bir hafta diliyorum. Artık yavaş yavaş baharı hissetmeye başladığımız, kuşların cıvıltısını daha net duyabildiğimiz, sokaklarda gezerken sümbüllerin e, kokusunu alabildiğimiz zamanlar başladı çok şükür. Yavaş yavaş içimizde de yeni enerjiler, doğum enerjileri geziyor. Umarım bunları birin ve bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde e, kullanabiliriz. E, benim bugün çok çok e, severek kullanmaya başladığım kartlarım var. Onlardan size haftanın yorumunu yapıyor olacağım. Ee, çok heyecanlıyım. İlk defa kullanıyorum bunları haftalık yorum için. Bakalım bu haftanın konusu neymiş? Harika. Bu haftanın konusu bahar temizliği. Artık gitmesi gerekenlere artık bizimle değilsin <laughs> dememiz gerekiyor. Ve yeniliklere, güzelliklere kucağımızı açmamız gerekiyor. Yenilikler için yavaş yavaş tohumları ekmemiz, onları sulamamız, sevgiyle beslememiz gerekiyor. Peki eski enerjilerden artık bize ya da bire hizmet etmeyen enerjilerden ayrılırken neyi gözetmemiz lazım, neye dikkat etmemiz lazım? İşte onun cevabı bu kartta. Evet, çok güzelmiş bu kart. Ee, kendi iç hazinelerimize dönmemiz lazım. Hangileri bizim özümüzü besliyor ve destekliyor hayatımızda? Mesela uyduruyorum, ee, bir takım kıyafetler var. Hangisi gerçekten benim özümü yansıttığım kıyafetler? Hangisi sadece moda için aldığım kıyafetler gibi hayatımızdaki eşyaları, insanları, olayları değerlendirmeli ve özümüzü yansıtan, kendi iç hazinemizi yansıtanları tutup diğerlerini bırakmamız gerekiyor. Hatırlayın, eğer biz bize ait olmayan, bizim özümüzü yansıtmayan bir şeye bağlanırsak aslında o şeyin gerçekten ait olduğu kişi, olduğu kişiye ulaşmasını da engelleriz. Bu ikili ilişkilerde de bu şekilde, işte de bu şekilde. Bazılarımız e, kendi özünden değil, toplumdan gelen ya da işte aileden gelen inançlarla bir işe giriyor. Orada mutsuz ama orada durmaya devam ediyor farklı nedenlerle. Ve o orada devam, e, durmaya devam ettiği sürece aslında e, o işi özüyle isteyen kişinin o işe ulaşmasını engelliyor. Ayrıca da tabii ki kendini de özünü hissettiği, özünü ifşa ettiği işten alıkoymuş oluyor. Peki kendi özümüze göre temizlik yaptığımız bu haftada eğer deneyimleri ışık ve sevgiyle gerçekleştirirsek neye ulaşacağız? Oo, <laughs> ruh eşine ulaşacağız. Peki bu haftanın sonlarına doğru demek ki ikili ilişkilerimizde güzel sürprizler yakalayabiliriz. Aynı zamanda da özümüzü ifşa edeceğimiz için iş anlamında da mekan anlamında da bize uygun olan hedeflere ulaşabileceğimiz bir hafta bizi bekliyor olacak. E, hepimize keyifli temizlikler diliyorum. Eski enerjiler gitsin, yeni daha yüksek titreşimli enerjiler bizi bulsun. Görüşmek üzere, ışık ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.